Pamuk gibi bir adama pamuk gibi bir <laughs> challenge. En az ıslatarak gelen kişi kazanıyor.
Kendime yine güveniyorum.
Abi hile yapmasın diye iki eline de pamuk şeker. <laughs>
Daha da köşeye geçtik, daha fazla ıslanalım dedik. Bakalım ne olacak.
Bence de net ıslanmayız. Şu tipime bir bak. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Sadece bu videoya özel Vialand Tema Park gişelerinde geçerli olacak %20 indirim fırsatı sizinle. Yapmanız gereken yorumlara isminizi soy isminizi yazıp abone olmayı unutmamak. Detaylar açıklamada. Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam canlar.
Bu videoda elimizde neden bunlar var?
Yine biz. Ben bilmiyorum.
Mete ile beraberiz yine.
Yine bir challenge yapacakmışız. Yani senden duyalım bakalım ne yapacağız.
Evet. Pamuk gibi bir adama pamuk gibi bir <laughs> challenge. <laughs> Evet, pamuk şekerlerle Viking'e bineceğiz. Ve Viking'de biliyorsunuz ki ıslanıyoruz. En az ıslatarak gelen kişi kazanıyor.
Kendime yine güveniyorum. Bunları hiç ıslatmadan bir şekilde indireceğim.
Abi hile yapmasın diye iki eline de pamuk şeker.
Göreceğiz.
<laughs>
Bu sefer aynen bakın öyle bir şansım da kalmadı. Diğer elimle bir şey de yapamayacağım ama deneyeceğim. Bakalım ne olacak.
Evet, ben de yaparız diye düşünüyorum. Yani uçmazlarsa eğer. <laughs> Yani şu biraz bak zaten gitti.
Uçabilirler bu arada. Şu an aynen bana da bir şey gibi geldi, bakalım.
<laughs> Uçmazlarsa eğer bence yaparız.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Biraz zayiat veririz ama en sonunda da yeriz be.
Aynen. <laughs> Olur tabii tabii.
Ha? Olur mu?
Yani çok ıslanmadığı sürece yerim.
Yani ıslansa da ben yiyebilirim, bilmiyorum.
Bakalım. Bir deneyeceğiz. <laughs>
<laughs> O zaman hadi başlayalım.
Geçiyoruz hemen.
Hadi gel. Evet, başladık arkadaşlar. Yememek için zor tutuyorum.
Bakalım ya, benimki ıslanmayacak o kesin de.
<laughs> Bilmiyorum.
Aynen yok lan.
Aslında biraz güzel yere oturdum.
Sadece ellerimizi tutamıyoruz, o nasıl olacak bilmiyorum yani.
Yani şöyle kendini sabitle bak.
Umarım.
Şöyle sabitle. Ayaklar var ya. Ha. Ha, aynen. Şöyle ki bunları şöyle tutalım.
Evet.
Böyle kendine kapatma.
İlkinde bir şey yok.
İlkinde ıslanmayız ya.
İlkinde bir şey yok ama ikincisi zorlayabilir.
Net ıslanma. Bence de net ıslanmayız ilkinde yani.
Bence ıslanırız ama.
Islanır mıyız?
Evet.
Çocuklar ıslanıyor muyuz?
Evet. Geliyor.
Evet mi?
Geliyor.
Geliyor.
Tabii.
Allah.
Ben bunları saklayayım bir şekilde de.
Ne yapacağız?
Şey. Biz arka arkaya bu kadar ıslandık. Yemin ederim yani.
<laughs>
Bütün su bize geldi. Siz eğildiniz mi? Ne yaptınız?
Oh.
Hayır, ben ikiziyim.
Bakayım. Çok sakladın ya.
Yok, sende bir şey yok asıl.
Şuram bitmiş bende.
Baksana.
Oo.
Bu şimdi gözükecek. İkiziyim. Şu an saçlar maçlar o kadar ıslandı ki. Bak öndeyken bu kadar gelmiyordu aslında.
Evet. Şu an aslında nerede ıslanacak biliyor musun?
Şimdi.
Köşelere mi otursak? Challenge'ı daha da mı yükseltsek? Ne diyorsun?
Bana uyar ya, geçebiliriz.
Köşelere mi otursak?
Şöyle kayıyoruz köşelere.
Tamam.
Evet canlar, şimdi daha da köşeye geçtik, daha fazla ıslanalım dedik. Bakalım ne olacak. Kurmaya çalışacağım.
Evet, saklayabileceğiz mi bakalım?
Hayırlısı. Şöyle biraz daha düzeltelim.
Mete hile yapma Mete. <laughs> Ama senin bayağı
Biraz yükseldik gibi. Benim bunu kaybettim. Kaybettim ama bir sonrakine net kazanacağım.
Çocuklar, en çok kim ıslanacak?
Ne bileyim.
Ne bileyim. <laughs> Sağ taraftakiler hazır mıyız? Mete, aşağıda görüşürüz.
Diyoruz.
<laughs>
Gidiyoruz.
Saklayacağım. Saklayacağım şimdi, görün. Buraya koy.
Hayırlısı. Ya şunu şöyle tutarsın. Bir dakika, bir dakika.
Allah, kendini sabitle.
And I'm feeling good. I'm feeling good.
Bir şey söyleyeceğim. Bana hiçbir şey olmadı bu sefer.
Bana da bir şey olmadı.
Bana bu sefer hiçbir şey olmadı.
Bana da bir şey olmadı.
Kazandım. Kazandım. Yo değil.
Oh.
Ben vallahi değilim ben.
Abi bu ne? Şu tipime bir bak. Allah aşkına.
Abi trolleme bizi ya.
Kazanmışım ki.
Abi aynen tutun.
Şöyle çevirelim.
Ya yine sakladın değil mi?
Bitti mi lan?
Ben saklamaya çalıştım, yalan yok. <laughs> Ama üstü sen eğildin mi?
Arkadaşlar görüyorsunuz ne yapıp edip bir şekilde kazanıyorum yani.
<laughs>
Abi sen ikisi değil.
Abi bu ne?
Abi sen BTK'ya girdim, ben şu an inandım. Ben de inandım abi. Abi fotoğraf çekilmemek için.
Üşüdük. Abisi dur, abisi dur, çekemiyorum.
Adam burada ıslanmış, kaybetmiş, ölmüş, bitmiş.
Ölüyorum.
Lan niye bu kadar azdı?
Yer değişikliği yapmayın.
Islaklıktan Abi, bu nedir?
Oha. Görüyorsunuz. 2'de 2 yaptım.
Evet. Duş almama gerek yok.
2'de 2 yaptım. Üçüncüde de artık
Artık <laughs> üçüncüde bir sürpriz olur artık.
Yer değişikliği
göreceğiz.
Hala da şekerim eriyor. <laughs>
Oha, parçalanmış ki.
Ay şöyle bakar mısınız?
Arkadaşlar
Görüyorsunuz kupkuruyum. Hiçbir şey yok.
ya yani
Şu anda seninki koyu diye çok fazla anlaşılmıyor ama öyle bir ıslandı ki yani.
aynen koyu diye al. Yakınlaş, gel buraya.
<laughs>
Anlaşılıyor mu şuralar? Ya saçımdan başımdan belli. Şekerlerim akıyor. Şekerim akıyor, şekerim. Durdukça daha da ıslanıyor. Bu nedir?
Benimki hiçbir şey yok.
Görüntülerde izleyeceğiz.
Evet, izleyeceğiz ama hile yoktu. Sonuçta tuttum. Islanmadı. Arkadaş bayağı bir ıslandı.
Ya bir konusu boşaltsalar yeridir yani.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Öyle bir şey. Ben anlamadım ama <laughs> ay, burası da biraz soğukmuş. Yani kazanan Mete. Yapacak bir şey yok. Ama yenilen pehlivan güreşe doymazmış kardeşler.
Bir sonraki challenge'da görüşeceğiz.
Evet, hayran seline uğradık. O yüzden bir ara verdik. O zaman ne yapıyoruz? Kapatalım.
Evet, bir sonraki challenge'da görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.
Ama arada yorumları da yazın.
Şimdilik.
Kim haklı kim haksız. Yani ben kaybettim, tamam kabul ediyorum ama kesin bir şey yapmıştır.
Göreceğiz.
Yenilen pehlivan güreşe doymaz.
<laughs> Devam.
Diğer videoda görüşürüz. Hadi bay bay. Hayır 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 hayır.
Geldiğinde kendine, evet geçen
Aynen. Şu an şöyle bir fotoğrafımızı çek. Lan nasıl patlatamadım? <laughs>